Yoğun bir takvim var Fenerbahçe'nin ve bu nedenle zaman zaman yoğun çalışmaları da Maçlar görüntüler ve görüldüğü bu şekilde kaleciler önce çıktı.
10 saniye.
Bu arada son hızlı çalışmanın ardından kaleciler belki de bir saat
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin 4.
orada kamp yapacaklar. Son kamplarını orada yapacaklar ve tabii ki de gündemde Fenerbahçe'nin basın toplantısının sonrasında başarı maç sonu
karşılaşmasına çıkacak. Yarın saat Türkiye saatiyle 23'te Viktoria Plzen'le karşı karşıya gelecek. Şu anda da antrenmanın 15 dakikası açık
Abi beni
toplantılarına devam
olan
görüyorsun, yavaş yavaş
edeceğiz.
antrenman
pas attık.
4 Ege ilk 11'i, ilk 11'i 10 ve 11, 10 maçında 12 oynayınca yani artık
UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe yarın akşam ligin 4. maçında Viktoria Plzen'le deplasmanda karşı karşıya gelecek.
takımdaki tam kadroya çoktan yavaş yavaş dahil görüntü olan Fenerbahçe Federico olmazsa en iyi şekilde bu karşılaşmaya da yansıtmak istiyor.
Bu maç öncesi artık son hazırlıklar gerçekleştiriliyor. Bizlere 15 dakikası açık çalışmayı şimdi canlı bir şekilde ekranlara getireceğim. Beşiktaş yazından 3 görüşürüz ardından haliyle moraller de havada bir hayli iyi olduğunu söylememiz lazım.
Onu söyleyelim. Stuttgart karşısında özellikle Fenerbahçe'nin çok ciddi galibiyeti ve sonrasında ligde ard arda gelen galibiyetler Sarı lacivertlerde bir hayli motivasyonu yükseltti.
Görüntüler şu an ekranlarınıza geliyor. Sarı lacivert futbolcular yavaş yavaş sahaya geliyorlar. Basın toplantısı noktasındayız. Bu basın toplantısında maç öncesinde hem Çekya basınından hem de Türk basınının sorularını var.
Tamam. Ha yok, kapatmayacağız. Ya açık ben program bitecek diye erken kapattım.
Bizleri de şu an 15 dakikası açık antrenman sizlerle görmek üzere.
Aa, onu bilmiyorum. Tamam. Peki. Evet.
Kısa elde ettiği iki galibiyetten topladığı 6 puanla son 4. sırada geliyor. Yani aslında UEFA Avrupa Ligi'nde bir sonraki tura kalan ama tabii ki bir sonraki turda playoff hakkı kalan liste yarışında yer alacak temsilcimiz Fenerbahçe. Rakibi Viktoria Plzen ise UEFA Avrupa Ligi'nde şimdiye kadar çıktığı maçlarda elde ettiği, biraz önce de söylediğim gibi hakikaten zor bir gruplardan, Türk gruplardan 3-1 ayrıldılar. 3-1 ayrılmalarının ardından ve 2-3 alarak yarınki mücadeleyi sunacaklar. Orada Sarı lacivertler bugünkü antrenmana başlamışken antrenmanı da yarın arka arka verecek yöneticiler de şu anda özel market tesislerinde sahadaki yerlerini yavaş yavaş aldılar. Fenerbahçe'nin yönetimdeki durumu bu şekilde ama tabii şunu da söylememiz lazım. Fenerbahçe'nin bir an önce teknik direktörü Jose Mourinho'da bu ideal 11 kavramının netleşmemiş olması meselesi Domenico Tedesco'da artık tamamen farklı bir boyut kazandı. Nasıl farklı bir boyut kazandı? Domenico Tedesco Fenerbahçe'ye yakında ideal 11'ini netleştirdi. Bunu söylememiz lazım. Bir bölge, o da sol bek bölgesi hariç. O bölgede Levent Mercan ve Archie Brown arasında son 3-4 haftada bir Rotasyon var, taktiksel bir rotasyon var. Edson Duran her maçta, her antrenmanda birbirlerini çok daha yakından tanıyan jhon Duran. Bu 11'de bir de Jhon Duran formayı eğer En Nesyri'den fiziksel durumu da %100 bir şekilde hazır olup fiziksel durumunu o yerle pekiştirecek olursa bu da formasyon olarak düşünülebilen bir ideal olacak. Burada tabii ki özellikle orta saha merkezinde aslında söyleyelim. Genelde şöyle bir algı var. Edson Alvarez, İsmail Yüksek, yan yana Asensio 10 numara pozisyonu gibi ama daha çok burada 1-6-2-8'li bir sahada diziliş var. Yani burada İsmail Yüksek ve Asensio iki ayrı 8 numara, Edson Alvarez tek 6 numara gibi oynuyor. Hatta İsmail Yüksek'in de son maçlarda rakip kaleye biraz daha yakın olduğunu, biraz daha çalışıyoruz ve her şeyimizi veriyoruz açıklamasında bulundu. Jhon Duran genel gidişatla alakalı ve geleceğe dair temennileriyle alakalı Fenerbahçe mecralarına hem televizyon kanalı hem de YouTube kanalına bu şekilde açıklamaları olmuştu. Ama tabii ki şimdi Jhon Duran'ın aslında Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran'la alakalı yapmış olduğu açıklamaların ardından bu konuya da değinmek gerekiyor. Şu an Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran hakikaten Fenerbahçe'nin her branşında futbol, basketbol, voleybol, kadın, erkek demeden gidebildiği bütün müsabakalara gidiyor, gidebildiği bütün antrenmanlara gidiyor, takip ediyor. Futbolcuların, sporcuların, basketbolcuların, voleybolcuların ve diğer amatör demeyelim, olimpik branşlarda da paslaşma çalışmalarını geçerken
Evet, Sarı lacivertliler ilk 15 dakikasında ısınma hareketlerini tamamladılar. Paslaşma bölümüne geçecekler ve biz de sizlerle bu ilk 15 dakikada antrenmandan canlı bir şekilde notları aktarmaya çalıştık diyelim. Samandıra Can Bartu tesislerinden yaptığımız yayının biz de bu şekilde sonuna geliyoruz ve sözü size bırakıyoruz.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yere oturdum.